O zaman nasılsın?
Schrödinger'e verdiğimiz kedi yaşıyor mu acaba?
Belli olmaz ki o işler. Sen ne okuyorsun Disko?
Yeni lügat aldım da onu okuyorum Disko.
Hangi maddedesin?
Cevabı.
Bir şey çalıyor. Acaba telefonu mu?
Ben onu bir yerde unutmuş olacağım Disko.
Belki de çalar saatindir.
Olabilir.
Buldum.
Buldum.
O mu çalıyormuş?
Hayır.
Saat kaç?
33.
Ses hala kesilmedi.
Durumu çözümlemeye çalışıyorum Disko.
Disko, dağ gibi çöp birikmiş. Hadi bunu kapının önüne koyalım.
Hadi bunu yapalım Disko.
Sen de kimsin?